Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini almayı başaramaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli, başarısız adamlardan bol şey yoktur. Zeka alamaz. Ödüllendirilmeyen zeka klişeden başka bir şey değil. Eğitim alamaz. Dünya eğitimli ahmaklarla doludur. Sadece kararlılık ve azim ayakta kalır.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Kuşlar yok arkadaşlar. Neden? Çünkü ben de göremiyorum <laughs> kuşları. Evet. Kuşlar bayağı yükseldiler arkadaşlar. Çok enteresan bir şekilde. İki tane boz, iki tane miro var havada. Gökhan abiden yeni getirdiğimiz bozu da attım. Hepsi yükseldiler. Bayağı ekip halinde bildiğiniz sinekle uçuyorlar şu anda. Telefonun kamerası çekmekte zorlanıyor. Bu dörtlü iyi bir ekip oldu. Bu dörtlüyü toptan uçuralım böyle. Ee, üç şekeri de az önce uçurdum. Onlar da hemen yükseldiler. Yani emekler karşılığını vermeye başladı. <clears throat> Biraz zoomlayayım mı? Evet. Şu anda öğlen saatlerindeyiz. Bugün hafta sonu pazar. Vallahi ben öğlen sıcağında böyle yükseleceklerini hiç beklemiyordum arkadaşlar ama bize bir sürpriz oldu. Aralarındaki boz bunları yükseltiyor olabilir. Bizim Gökhan abiden gelen kendi yavrumuz. Muhtemelen o yükseltti bu kadar. Miro zaten hemen ee, uyum sağladı. <clears throat> Aralarında atmacanın vurduğu Miro da var arkadaşlar. Dişi. Yani hayvan ben iki tarafından yarıldım. Yaralıyım. Sağım solum sakat demiyor. İstikrarlı bir şekilde ille de ben uçacağım arkadaş. Sefer yapacağım diyor. Şu öndeki belkıranda yeni bu sene getirdiğimiz yavru. Bakalım bütün kuşlar istikrarla devam ediyorlar. Evet. Dün şekerlerin videosunu mu yayınlamıştık herhalde? Onu yayınladık. Şekerler bizi şaşırtıyor diye yükseldiklerinde. Bugün de bunlar yükseldi.
Normalde bu videoyu bugün pazar akşamı yayınlardım ama bundan önce video var. <clears throat> Bir teras videosu çekiyordum. Arkadaşlar ee, terasta video çekerken yazık kumrunun birine e, atmaca mı gökdoğan mı ne vurdu arkadaşlar. Seri hayvanı bildiğiniz paramparça etti. Vatikon burada diye buraya getirdim. Buradan da Vatikon'un biri almış. Hemen kümesin üstündeydi. Sonra amca gelin oraya gittik. Orada komşusu getirdi sağ olsun. Tedavisini yaptık. Şu anda evde arkadaşlar. Önüne yemini suyunu falan koydum. Bakacağız. Akşama bir pansuman daha yaparız. Ama kanadını öyle böyle parçalamadı yani bildiğiniz. Hayvanın kanadının yarısı yok arkadaşlar. Yani nasıl bir kuvvetle vurdun hayvana, nasıl jilet gibi bir ee, tırnak varsa atmacada mı artık doğanda mı, hayvanı bildiğiniz paramparça etmiş. Şimdi kuzenim de burada bizlerle. Ahmet. Onunla da dedim hem gelelim şöyle bir kuşları uçuralım. Hem de şeye bakacağız. E, çatıya bakacağız, terasa. Arkadaşlar semaveri memaveri bir yıkayalım bakalım yerinde duruyor mu, çaldılar mı? Çaydanlık falan ne durumda? <clears throat> Bidonun içini falan yıkayalım. Akşama böyle Veysel ikidir geliyor çay çay diye. Evet, kendi bozumuz indi. Diğer yavrum Miro indi. <clears throat> Gökhan abi de uçan bozla. Lan arkadaş bir gıcıktır tutuyor videolarda, ayar oluyorum ya. Gökhan abiden gelen bozla diğer atmacanın vurduğu dişi Miro havada kaldı arkadaşlar. İkisi mücadeleye devam ediyorlar. Haydi bakalım. Kızmış. Çat çat pat pat. Bizim boz mu indim işte? Evet.
İkisi kardeşler arkadaşlar. Bu Gökhan abiye vermiştim, hatırlıyorsunuz. Bu o boz, onu uç, biz uçurmak için aldık. Ee, Gökhan abi de yirmi kadar yavru olduğu için şekerlerini de ben aldım zaten, biliyorsunuz. Videolarda uçuruyoruz. Onu az önce onları bir kaldırdım da videoyu almadım. Haydi bakalım boz. Gel yerine in bakalım. Miro yavaştan yoruldu herhalde. Alçak uçmaya başladı arkadaşlar. Birazdan iniş takımlarını açacak. Bozu dün hafif bir uçurdum. Şöyle alçak uçan kerküklerle falan uçtu arkadaşlar. O şu anda yuva da arıyor olabilir. Bugün ilk defa böyle yüksek uçuyor. Geleli beş altı gün falan oldu. Bunlar bir inse kalksa. Lan oğlum bir kanat çırpın lan. Heh. <clears throat> Havaya katılın demedim oğlum, bir kanat çırpın dedim. <laughs> Allah Allah. Neyse iner şimdi boz. Yorgun zaten, ağzı açık kalktı. Bir tane kameraman tutacağım ya. Vallahi arkadaşlar şu kamerayı şöyle on dakika tutmak adamın kolunu ağrıtıyor. Evet, boz indi.
Baya baya gördüğünüz gibi nefeslenmiş canavarlar. Abi bu mirolarda da nasıl bir ciğer varsa hayvan sanki az önce yorulup inmemiş gibi bak hemen tekrar uçuma verdi kendini. Ahmet kümesin kapağını açsana. Sağdaki o şey anahtarı çevir, sağdaki şeyi de e, yukarıdaki şey var ya, kilit. Sağ üsttekini aşağı indir. Aynen. Haydi kızlar. Tabii çok uçmanızı ben de istiyorum ama şu an terasta işim var. Gel. Ulan her zaman kümesi açınca fırlayan kuşlar <laughs> bugün fırlamadı. Hay maşallah. Arkadaşlar baya baya nefeslenmişler. Yakında teke düşerler. Ben sizi indirmesini bilirim. Ah, şükür. Kızlar. Gel. Gel.
Ulan uykum geldi. Hadi in lan. Tamam anladık, nefeslendiniz. Şuradakiler de ısrarla çıkmıyor. Yem attım dışarı, gene gelmezler. Şimdi bozkirli minnak şey çıkar dışarıya. Aha boz geri mi gitti? Vallahi boz geri gitmiş herhalde arkadaşlar. İçeridekiler çıkmadı. Aha gelmiş. Arıyor herhalde. Ya sizin gibi kuşun başka zaman dışarı fırlarlar. Lan! Oğlum siz bana sınav mısınız lan? Çık lan dışarı. Çakallara bak ya. Haydi kızım haydi, sakatsın haydi. Ulan sanki atmaca buna değil de bana vurmuş arkadaş. İki tarafı kan revan içinde ne biçim uçuyor ya.
Ne?
Karga üstteki. Bizim zabıta. Saldır lan. Aferin. Boz çok nefesli. Miro da onu bırakıp inmiyor. O zaman da ikisi birbirine takılıyor, uçmaya devam ediyorlar. Haydi kızım senin gel, uyuma ona gel.
Haydi kızım, yorulmadın mı? Lan boz bir yere atarsan var. Aa. Aferin. on beş dakikadır bekletiyorsunuz bizi. Dürzüler. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.